İyi günler sayın izleyen. 25 Nisan 2023 Salı, şu an saatlerimiz 16:15. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, 22 Nisan Cumartesi 19 Ümraniye Spor 0, Beşiktaş 2, 23 Nisan Pazar 00 Gaziantep Futbol Kulübü 0, Alanya Spor 3, 23 Nisan Pazar 00 Hatay Spor 0, Ankara Gücü 3, 23 Nisan Pazar 13:30 Kasımpaşa 1, Konya Spor 2, 23 Nisan Pazar 16 Adana Demirspor 5, Kayseri Spor 3, 23 Nisan Pazar 19 Galatasaray 3, Fatih Karagümrük 3, 24 Nisan Pazartesi 17 Giresunspor 2, Başakşehir FK 4, 24 Nisan Pazartesi 20 Fenerbahçe 3, İstanbulspor 3, 24 Nisan Pazartesi 20 Antalyaspor 1, Sivasspor 2. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, 28 Nisan Cuma 20 Alanyaspor, Ümraniye Spor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 29 Nisan Cumartesi 16 Konyaspor, Trabzonspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 29 Nisan Cumartesi 16 Fatih Karagümrük, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 29 Nisan Cumartesi 19 Ankaragücü, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Ankaragücü takımının kazanma ihtimali yüksektir. 29 Nisan Cumartesi 19 Sivasspor, Fenerbahçe maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 30 Nisan Pazar 00 Başakşehir FK, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Hatayspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 30 Nisan Pazar 00 Kayserispor, Gaziantep Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 30 Nisan Pazar 19 Beşiktaş, Galatasaray maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. 1 Mayıs Pazartesi 20 İstanbulspor Giresunspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Giresunspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.